Merhaba, İxolo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Territorial oynayacağız. Bu arada ben bir şey fark ettim. Burada bazı şeyler varmış. Üniforma var. HBbot ne demek ona bakacağım. Çok merak ettim. Zorlanacağımı düşünüyorum ama bence çok zor olacak. Aa, evet, HBbot zormuş. Oyunu bırakıyorum hemen. HBot yapmıyorum. Normal yapacağım. Çok kolay, çok kolay bir şekilde yeniyorum. Ben buraya ülkemi koydum. Koydum. Bu sefer de iyi gidiyoruz. İlk bir adayı ele geçirelim. Şu adayı da bir ele geçirelim. Tamam. Ama neyse, tamam, sıkıntı yok. Evet. Şimdi şuraya bir iki gemi atalım. 3 attım. Daha kolay gelişebilmek için. Hemen diğer tarafları da alalım ki hızlıca yenebilelim. Bu yine kolay olmaya başladı. Ne yapacağımı bilmiyorum ama eyvah eyvah, burayı açıyorlar. Tamam, aldım. Şöyle uzak görüntüleme yapacağım. Daha kolay olsun diye. Bu arada bugün iki video günü. Ne düşünüyorsunuz? Geçen video atamadığım için bu sefer iki video oldu. Evet. Şuraya savaş açalım. Hemen şuraya da bir savaş açalım. Bu arada benim adamı almak isteyenler var gibi. Mesela şuradaki eleman. Hangi gemiliyse. Ha, beni almaya çalışmıyormuş, iyi. Bu mod da kolay yalnız. Hangisiydi tam hatırlamıyorum ama. Yani bayağı kolaydı. Ha, gemiler çarpışsa diyecektim. Ne oldu az önce? Ha, büyük ihtimalle birbirlerini yediler.
Bana da ateş etmeye başladılar. Bu bizim için bir tehdit. Mesela şurada hemen çıktı, büyümeye başladı. Almalıyız hemen. Çünkü oyun o zaman victory saymıyor otomatikmen. Şuraya da birkaç gemi gönderdim. Şurayı neden almadı onu anlamadım. Neyse. Şimdi tek şurada bir 118'lik diye gösteriyor. Bu benim gemi değil. Çünkü o zaman ok işareti çıkardı. Bakıyorum. Bana doğru geliyor. Kariya Diamonds olmalı. Ha, buradaymış. Aldım ve bitti. Bu da kolaydı. Üniforma normal. Zor yapacağım geri. Oyna. Ya bak, burayı hiç ele geçirmeye çalışan yok. Burada kolay kasılır. Ben niyeyse hep adaları seçiyorum, daha güzel. Bak bu çok zor değil ama yani zorluğu iyi gibi. Bundan sonra taktik kullanıyorum. Çift yerden saldırma taktiği. Bakalım yüz ölçümüze. Şu anlık iyi gözüküyor. Tabii ben yakınlaştırayım da. Büyüyünce zaten iş kolay oluyor. Yani onun için tereddütlenmeye gerek yok.
Hızlıca herkesi bitirip kazanmaya odaklanıyorum. İşe yarıyor gibi de. Şimdi de bize saldırıyorlar. Bu oyunda büyümek en kötü seçenek. Büyürseniz yani bir de kralın etrafında daha çok belirli olursunuz ve hemen av olarak belirlenirsiniz. Bu da benim keşfettiğim bir yöntem. Şu benim mi? Değil. Ona dikkat etmeliyim. Bazı yerlere de gemiyle saldırıyorum. Ama bak buradan adamlarım çıkmaya başlamış. Şurası var. Şurası var. Bir de şurası var. O adamlar nasıl böyle birden çoğalabiliyor onu anlayamadım. Şu an herkes sıfır diye gözüküyor. Bir de yakından bakayım. <clears throat> Bazen yakından kaçıyor. Öyle bir sıkıntı daha var bu arada. Çok küçük olunca zafer saymıyor mesela. Hı, şimdi ne yapacak? Çok merak ediyorum. Ve gidecek gidecek, süresi bitecek, gelecek. Ben de yeneceğim, victory olacak. Oyunu bırakıyorum. Üniforma zor da olmadı. Çok zor alıyorum. Oynuyorum. Bu sefer haritanın en üstünden ve en çok kişi olan yerinden başlıyorum. Aha, buradakiler zor, tamam. Bu tam benim seviyem. Bir büyümeyi çözsek tamamdır.
Şu an kaçıncı sıradayım? 7, 9, 15. Bayağı düşmeye başladım. Hemen adamları almam lazım. Şu Lois Cafe hep bana saldırıyor. Ani ataklar oluyor. Bana karşı yenildim. İlk <laughs> defa yenildim. Bu sefer oyuna küçük yerlerden başlayacağım. Alıyorum şu an her yere. Gayet iyi ilerledim. Şimdi adaya açılmam lazım. Aha, birinciyim. Buradakiler bu sefer daha zor olmuş. İyi. Ama bu bir kere saldırı dediğimizde yavaş yavaş yapması kötü olmuş. Tek orası sıkıntı. Biri bana saldırıyor. Edris Dancy diye bir şey olmaz. Alırız o adamı da. Hakkından geliriz. Şuradan iki tane adam geliyordu. Ne oldu bilemiyorum. Bazen oyun kendi kendine yutuyor. Şu bizim değil. Ona dikkat etmem lazım. Bu arada şu an kimse bana saldıramıyor. Saldıranın da yiyorum. Şaka maka bir yana harbiden yiyorum.
Şu an dünyanın neredeyse yarısı benim. Yani bana ait. Şunlar benim. Şu tarafa doğru 1, 2, 3, 4, 5 tane attım. Aradan da gelişmek için. Şuraya da attım. Buradan tamamlayacağım. Evet, şimdi bunlar arama düştüğüme göre bunlar kolay lokma oluyor. Ha, bu da araya düşmüş. Gördüğünüz gibi kolay lokma sayıyorum ben bunları. Çünkü çok kolay oldukları için. Yani ortaya düşmeyeceksin. Ortaya düşersen kolay olursun. Ve böylece bitiriyoruz. Bütün her yeri. Sadece şu gemiler kaldı. Şu gemi karaya vardı, onu alıyorum. Şurada bir tane vardı. O da bitti. Bakıyorum. Ha, şura. Yok, ama burada bir tane yer var gibi. Denizmiş. Bakıyorum hala gözükmüyor. Yani bazen burada adamın göstermesi gerekiyor. Mesela ben oradakini nasıl göreyim?